Merhaba sevgili öğrenciler. Tatil sorularımızın üçüncüsü ile sizlerle beraberim. Bu videomda bu sorunun çözümünü sizlere anlatacağım. Sorumuzu ilk önce hatırlayalım. Bir babanın şimdiki yaşı ikişer yıl arayla doğan çocuklarının yaşlarının toplamına eşittir. Yani şimdiki yaşından bahsediyor burada. Devam edelim. En büyük çocuğu doğduğunda 20 yaşında olan babanın en fazla kaç çocuğu vardır diyor. Şimdi şöyle yapalım. İlk çocuğu 20 yaşında doğmuş babayı şuraya yazalım. Hatta ben şöyle baba yazayım şuraya. Evet, baba 20 yaşında ve ilk çocuk doğdu. Henüz 0 yaşında. Ve 2 yıl sonra baba ne oluyor? 22 yaşına geliyor. Ve buradaki çocuk ne oluyor? 2 yaşına geliyor ve yeni bir çocuk daha oluyor. İkinci çocuğu oluyor. Çünkü ne diyor? İkişer yıl arayla doğan çocukları diyor. Demek ki her 2 yılda bir çocuğu oluyor babanın. Devam edelim. Baba 2 yıl sonra, şöyle yine ok işareti yapayım. 24 yaşına geldi. Bu çocuk 4 yaşına geldi. Çünkü o da 2 yaş büyümüş oluyor. Diğer 0 yaşındaki çocuk 2 yaşına gelmiş oldu ve yeni bir çocuk daha oldu. Devam edelim. Baba şimdi 26 yaşına geldi 2 yıl sonra ve her çocuk ikişer yaş büyümüş oldu. Buradaki çocuk 6 yaşına geldi. Diğeri 4 yaşına. İşte bu şekilde sırayla takip ettiler. Yeni bir çocuk daha olmuş oldu. Bu arada çocukların yaşlarının toplamı henüz babanın yaşının toplamına eşit olmadı. Devam ediyorum. Yine 2 yıl daha ilerliyoruz. 28 yaşına geldi baba ve buradaki çocuklar yine ikişer yaş büyüdüler. Bu 8 yaşına geldi. Bu 4 yaşında olan 6'ya geldi. Bu şekilde devam ettiler. Şu anda baktığımız zaman 8, 6 daha 14, 18, 20. Henüz 28. Yani babayla çocukların yaşlarının toplamı aynı olmadı. Ve şu anda babanın 5 tane çocuğu var. Devam ediyorum. 2 yıl daha geçti. Baba 30 yaşına geldi ve her çocuk ikişer yaş büyümüş oldu. Bu 8 yaşındaki 10 yaşına geldi. 6'ya olan 8 oldu. Bu şekilde devam etti ve yeni bir çocuk daha dünyaya geldi. Şimdi bakıyoruz. Çocukların yaşları. En büyük çocuk 10 yaşında. Diğeri 8 yaşında. Aralarında ikişer yaş fark var. Ve yeni doğan kardeşleri. Topladığımız zaman 10, 18, 24, 28, 30. Bunu da kattığımız zaman sıfırı yine 30 oluyor. Ama bunu da unutmayalım. Ne oldu şimdi? Babanın yaşı 30. Çocukların yaşlarının toplamı da 30 oldu ve birbiriyle eşit hale geldi. Şimdi genelde bu soruda öğrenciler cevabı buluyorlar ve genellikle 5 çocuğu var diyorlar. Yalnız şu en başta, yani baba 30 yaşına geldiğinde yeni dünyaya gelen en küçük kardeşi unutuyorlar. Bu da var ve böylece babanın burada bize ne diyordu? En fazla kaç çocuğu vardır demek diyordu. O zaman en fazla diye sorduğuna göre bunu da hesaba katmamız lazım. Yani buradan 2 yıl geçtiğinde, baba 2 yaş büyüdüğünde yeni bir çocuğun daha olduğunu hesaba katmamız gerekiyor.
Sonuç itibariyle babanın en fazla 6 çocuğu olmuş oluyor. Yani cevap D şıkkı oluyor. Bu sorunun çözümünü en kolay şekilde böyle yapabiliriz. Farklı çözümler de bulunabilir ama en sade haliyle böyle bulunabilir diyorum. Umarım sizlere anlatmayı başarmışımdır. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.